altı yüz ek gösterge meselesini e, vurgulamıştım. E, üç, bu sözleşme kapsamında üç bin altı yüz e, meselesi e, Memur Sen Konfederasyonumuzun da katıldığı bir çalışma grubuyla e, bu sözleşme kapsamında o çalışma tamamlanacaktır. Yani sözleşme e, e, bu e, süreç içerisinde, sözleşme süreci içerisinde, kapsamı içerisinde tamamlanacaktır. Biliyorsunuz onu kanun e, gerektiren bir şeydir. Biz çalışmamızı yaptıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inisiyatifindedir o. E, kanun çıkarması gerekiyor. Ama biz çalışmayı yapacağız ve bunu biz e, bakanlık olarak e, şeye taşıyacağız. Onu belirtmek isterim. Diğer bir mevzu sözleşmeli çalışanların mevzusudur.
Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Milyonların gözü mecliste olacak. Emekli aylığı ve emeklilik tazminatı nasıl şekillenecek? üç bin altı yüz ek gösterge emekli aylığı ve emeklilik tazminatında önemli artışa neden olacak. Bundan dolayı gündemdeki sıcaklığı artıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, geçtiğimiz günlerde altıncı dönem toplu sözleşmenin imzalandığını bildirdi. Buna göre memur ve memur emeklilerinin maaşlarına iki bin yirmi ikinin ilk altı ay için yüzde beş, ikinci altı ay için yüzde yedi, iki bin yirmi üçün ilk altı ay için yüzde sekiz, ikinci altı ay için yüzde altı ve enflasyon farklarından oluşan zam yapıldı. Bunun yanında Bakan Bilgin, milyonlarca memurun ve emeklinin beklediği üç bin altı yüz ek gösterge konusunda dikkat çeken açıklamalar yaptı. üç bin altı yüz ek gösterge memurların aylık ücretlerinin, emekli aylıklarının ve emekli ikramiyelerinin belirlenmesinde önemli yeri olan unsurlardan bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Memurların ek göstergelerinin yüksek olması demek, emekli aylığı ve ikramiyesinin de yüksek olması demek. Bundan dolayı memurlar bulundukları ünvanların birinci derece kadroları için belirlenen ek gösterge rakamlarının yüksek olmasını istemekte. Ek göstergesi farklı olan memurların zam oranı ve maaş miktarı farklılaşıyor. Ek gösterge rakamları ünvan, hizmet sınıfı ve derecelere göre farklılık gösterirken ek göstergesi üç bin altı yüz olan bir memur ile iki bin beş yüz olan bir memurun alacağı zam oranı ya da maaş miktarının aynı olmaması anlamı taşıyor. üç bin altı yüz ek gösterge maaşlara nasıl yansıyacak? Değerli izleyicilerimiz, üç bin altı yüz ek gösterge hayata geçtiğinde otuz yıllık hizmeti bulunan öğretmen, polis ve lisans mezunu imam hatiplerin emekli aylığı dikkat yüzde yirmi iki nokta sıfır altı oranında artarak beş bin iki yüz on üç liraya, bir yıllık ikramiye tutarı da altı bin iki yüz altmış beş T L'ye yükselecek.
Hemşireler ile diğer imam hatiplerin emekli aylığı ise yüzde yirmi beş nokta altı oranında yani bin altmış üç lira artarak öğretmen ve polisler ile eşitlenecek. Emekli ikramiyeleri nasıl şekillenecek? otuz yıllık hizmeti üzerinde bugün emekli olan bir kişi üç bin ek gösterge ile yüz elli üç bin dokuz yüz seksen T L, iki bin iki yüz ek gösterge ile yüz kırk dokuz bin altı yüz altmış beş T L emekli ikramiyesi alabiliyor. üç bin altı yüz ek gösterge geldiğinde ise aynı hizmet süresine sahip öğretmen, polis, hemşire ve din görevlilerinin emekli ikramiyeleri dikkat yüz seksen yedi bin dokuz yüz altmış iki T L'ye çıkacak değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız anında böyle önemli bilgiler ve haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Yayınımıza katılan herkese teşekkür ederim.